Takvaya ve sadaka vermeye teşviki. Sahibimiz Aleyhisselam. El Münzir el Celil'den, o da babasından rivayetle. Radıyallahu anhuma. Günün ilk saatlerinde Resulullah'ın yanındaydık. Resulullah'ın yanına ayakları çıplak, üstü başı olmayan alaca, beyaz ve siyah çizgileri bulunan çaputulara veya abaya sarılmış, boyunlarında kılıçları asılı bir kavim geldi. Fakir bir kavim oldukları belliydi. Çoğu Mudar kabilesinden de, hatta hepsi Mudar'dandı. Resulullah Aleyhisselam onların bu perişan hallerini görünce yüzü değişti. Odasına girdi çıktı, Bilal'e emretti. Bilal ezan okudu, kâmet getirdi. Ey insanlar, sakının o Rabbinize karşı gelmekten ki, o Rabbinize karşı gelmekten sakının ki sizleri bir tek nefsten yarattı, ondan eşini yarattı da ikisinden birçok erkekler ve dişiler meydana getirdi. Onları yeryüzüne yaydı. Bir başka bahistir. Adem-i Safiyullah tek miydi? Birçok Adem mi vardı? Birçok Adem Havva aynı anda mı yaratıldı? Buna bir işaret var, buna cevap var burada. Hayır, tek bir nefisten yarattı sizi. Sonra Havva'yı yarattı. Sonra da ondan erkekli dişili nicelerini halk eyledi. Karşılıklı dileklerinizi adına bağladığınız Allah'tan ve akrabalık bağlarını çiğnemekten sakının. Aman yarabbi. Karşılıklı dilekleri Allah adına ahitleşmek, akitleşmek var ya, belki buna işaret ediyor. Akdinizi ve ahdinizi muhalefetten sakının. Akrabalık bağlarını çiğnemekten sakının. Hiç kuşkusuz ki Allah sizi gözetmektedir. İnne rabbeke lebil mirsad. Şüphesiz Rabbiniz. <coughs> Bu başka bir ayet. Burada Allah diye geçiyor. Sizi gözetlemektedir. Ayetini sonuna kadar okudu. Sonra Haşr suresinden şu ayeti okudu. Ey iman edenler! Hep Allah'tan korkun ve baksın bir nefs Allah için ne hazırlamış. Allah'tan korkun ayetlerini okudu. Vettekullah. Bunu böyle korkun diye çevirmeseler daha iyi. Burada vettekullah diyor. Allah'tan çekinin demek. Korkun demek değil. Allah'tan ittika edin, çekinin. Bunları böyle hazırlayanlar keşke bunlara dikkat etseler. Ondan sonra söyleyen insanlarımız pek tabii ekser Arapça bilmiyor. Şu kafi geliyor. Korkun, korkun. Korkundan başka bir şey söylenmiyor diyor. Ondan sonra Hazreti Mevlana dinin hudutlarını aşmış gidiyor. Hazreti Yunus'a tutunun diyorlar. Allah'tan çekininle Allah'tan korkun aynı şeyler mi?
Kişi dinarından, dirheminden, kıyafetinden, bir sa'a buğdayından, bir sa'a hurmasından yardımda bulunsun. Mangır versin, dirhem versin, kıyafetinden, buğdayından, lokmasından vesairesi, hurmasından yardımda bulunsun. Yarım hurma dahi olsa tasaddukta bulunsun. Utfi onları velev şıkkı bir temre. Yarım hurma ile dahi olsa üzerinizdeki ateşi söndürün. Aman ya Rabbi. Ensardan biri neredeyse taşıyamayacağı, hatta taşıyamadığı bir çuval ile geldi bıraktı. Kıyama. Sonra peşi sıra herkes onu takip etti. O kadar çok şey getirildi ki yiyecek ve giyeceklerden iki yığın meydana geldi. Resulullah'ı gördüm. Yüzü altınla kaplanmış bir maden gibi parlıyordu. Buyurdu ki kim İslam'da güzel bir yol açarsa ona açtığı yolun ecri ve kendinden sonra o yolla amel edenlerin ecirleri, ecirlerinden bir şey eksilmeden ona yazılır. Bakın şimdi. Bunu ashab-ı kirama hitaben zikrediyor. Öyle bir yol açmışlar İslam'da. Ne o? Zillet yolu. Başkasını küçümseme, hor görme, malını gasp etme, canını hiçe sayma yolu. Onları tahkir yolu, yumruk, sümsük yolu. Böyle bir yol açılmış. Adam halen şurayı fethetti diyor. Geri zekalı ahmak. Bir insanın canı eder mi? Bir insanın, değil bir müminin. Bir insanın canı eder mi? Şu dünyanın yıkılması Allah katında bir müminin nahak yere katledilmesinden daha hafiftir buyuran Resulü Zişan'ı dinleyen var mı? Bir insanlığı nahak yere insanı öldüren, insanlığı öldürmüş gibidir diyen ayeti dinleyen var mı? Halen şurayı fethetti, burayı fethetti diyor. Onu kollamaya çalışıyor. Giden canın haddi hesabı yok. Ashab-ı kiramdan gidenler. Çıkardığı fitne de binler tane sahabe gitti. Binler tane. Hafız sahabiler gitti. Cemel'de, Sıffin'de. Hafız. Endazesi tutulur mu ya bu işin? Şurayı fethetti, burayı fethetti. Allah razı olmuyor. O yüzden iki yakamız bir arada değil. Zira Ali el Murtaza Sultan buyurdu ki Allah fasıkları övmek Allah'ı gazaplandırır. Fasığı övme kardeşim. Baban mı? Değil. Atan mı? Değil. Atan baban olsa fasığı övemez. Hak özgedir. Hakla akrabalığımız daha kavidir. Hak diye bir şey vardır. Onların mahrumiyeti kendilerine kafi cezadır.
Onların mahrumiyeti kendilerine kafi cezadır. Hakkı kabul etmedikleri, vicdana muhalefet ettikleri için. İslam tarihi namına çalınan kara lekeyi kabullendikleri için, böyle de olur dedikleri için. Böyle de olabilir. Olur canım, böyle de olur. O yüzden onlar bazı menzilin ehli değillerdir. Bunu belki iddia ile söylüyorum ama böyle olduğuna itikad etmiş. Allah bize merhamet etsin.
Amin.
Kim de İslam'da kötü bir yol açarsa, açtığı yolun günahı ve kendisinden sonra onunla amel edenlerin günahları, günahlarından bir şey eksilmeden ona da yazılır. Müslim'den gelmiş bu. Zekat bahsinde. İmam-ı Müslim'den. Buhari, Müslim. Hem diyoruz ki bu sahiheyn deriz biz buna, değil mi? Ehli sünnet buna sahiheyn der. Bu ikisi diğerlerine de tazim ile, diğerlerini reddetmeden bu ikisi müreccahtır, tercih edilir İslam'da. İkisinden biri tercih edileceği demde bunu biz yapmayız. Bizim için bunlar kafidir bu iki sultan. Bazı alimler aynı husus içinde iki ayrı haber bulmuşlar. Onlar tercih edecekse Hazreti Buhari'yi tercih eder. Biz ise bunun yanında Hazreti Ahmet bin Hanbel Sultan'ı tercih ederiz. Yine Hazreti Buhari ile arada bir muhalefet varsa. Çünkü Hazreti Ahmet bin Hanbel zühdü ile meşhurdur. Ali el-Murteza'nın hakkını vermek ile meşhurdur. Kim hayırlı bir yol açarsa İslam'da yaptığının karşılığı diğerleri eksilmeden verilir. Şerrin karşılığı da aynıdır. Es-sebebu kel faili. Sebep olan yapan gibidir sırrınca. Hazreti Buhari Sultanıma, Müslim Sultanıma, Eimme-i Müçtehidin, cümle imamlarımıza, cümle ulema sultanlarımıza aşkı niyaz arzı tazim, salatu selam ederiz.